Hocam, ağız kokusunun sebebi nedir?
Ağız kokusunun birçok sebebi var. İstatistiksel olarak yüzde yetmiş seksen kadarı ağzın içinden kaynaklanır. Geriye kalan yüzde on yirmi kadarı diğer vücut organlarından, atıyorum mideden, atıyorum karaciğer hastalıklarından, akciğer hastalıklarından, sinüs hastalıklarından kaynaklanabilir. Ama ağız kokusu denen hadisenin yüzde yetmiş seksen kadar büyük bir kısmı ağız içinden kaynaklanır. Ağız içinde nereden kaynaklanır? Genellikle ve en sıklıkla bademciklerden kaynaklanır. Bademciklerin içindeki girinti ve çıkıntılara dolan gıda artıkları oradaki bakterilerin onu yemesiyle ortaya çıkan sülfür gazlarından dolayı nefesimizde, ağzımızda bir koku oluşturabilir. Sıklıkla budur. Diş hastalıklarından, diş çürüklüğünden, diş eti bozukluklarından, diş eti iltihaplarından, geniz enfeksiyonlarından ve genizimizdeki iltihaplardan da aynı zamanda ağız kokusu olabilir. Yaygın bir araştırma yapmak, doğru tanıyı koymak, doğru tanıyı koyduktan sonra da gerekli tedavileri uygulamak önemlidir. Bizim pratiğimizde, yani kulak burun boğaz kliniklerine başvuran hastaların genellikle sinüs problemleri, burun tıkanıklıkları ve bademcik sorunlarını çözersek bizim adımıza ağız kokusu için gerekli şeyler yapılır. Diğer kısmı diş hekimleri tarafından işte diş etleri, diş hastalıkları gibi şeylere bakılır. Eğer onun dışında bir sorun varsa ve bizim bulamadığımız bir şey varsa o zaman genel tebabet devreye girer. Böbrek hastalıkları, karaciğer hastalıkları, akciğer hastalıkları da araştırmak gerekebilir.